Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı ÖzBerk çiftinin özel görüntülerinden, güzel paylaşımlarından, yeni videolarımla, yeni paylaşımlarımla, yepyeni karelerimle yine sizlerle beraberim. Muhteşem oyuncularımızın en güzel görüntülerinden, en özel aşk dolu, sevgi dolu muhteşem paylaşımlarından hazırladığım yeni videolarımı, yeni paylaşımlarımı sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerin, yeni paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.